Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Muharrem Işık. Yeni bir etkinlik fikriyle karşınızdayım. Ee, biz ünite kelimelerini çıkarttıktan sonra bir tane zil koyuyoruz. Zil koyduğumuz zaman öğrenciler biraz daha motive olmuş oluyorlar. Sınıfa her zaman bir materyal, materyalle girdiğimizde öğrenciler dikkat kesiliyor. Acaba bugün öğretmenimiz ne yaptıracak bize diye. Herhangi bir üniteden olabilir veya üçüncü ünite, dördüncü ünite son, sonrasında tekrar mahiyetinde olabilir. Kelime tekrarı mahiyetinde. Mesela snake diyorum. Bilen öğrencimiz zile basıyor. Yılan diyor. on puan alıyor ya da kartımızı veriyoruz. Voleybol diyorum. İlk bilen öğrencimiz basıyor. Yine bu öğrencimiz aldı diyelim ki. Eel diğer öğrencimiz bastı. Bu şekilde snowy kartımız e, zilimize bastı. Puanlarımızı topluyorlar. Share, trekking, get, easy going falan diye. Daha sonra bakıyoruz ki beş beş eşit olmuşlar. Daha sonra kartlarımıza devam ediyoruz. Hangi ünitelerden istiyorsak ben her üniteden kartlarımızı çıkarttım. Biz bunu her ünitede sonunda da uyarlayabiliriz. Ya da ikinci ünite sonrası tekrar mahiyetinde, üçüncü ünitesi ünite sonrası tekrar mahiyetinde de yapabiliriz.